Bir kadın geceleri hep aynı rüyayı görüyor. Tanımadığı bir adamla konuşuyor, ona aşık oluyor. Ama bir sabah aynada yüzünde tırnak izleriyle uyanıyor. Doktorlar hiçbir şey bulamıyor. Derken bir hoca ona şu cümleyi kuruyor. Cin sana aşık olmuş. Gerçek mi bu? Cinler gerçekten insanlara aşık olur mu? Kur'an bu konuda ne söylüyor? Bugün aklınızdan uzun süre çıkmayacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Bölüm 1. Cinler gerçek mi? Kur'an'da nasıl geçiyorlar? Kur'an'da cinler açıkça gerçek varlıklar olarak tanımlanır. Cin Suresi 1. ayette de ki, cinlerden bir topluluğun Kur'an'ı dinlediği bana vahyedildi ifadesi yer alır. Bu varlıklar tıpkı insanlar gibi akıl sahibidir, özgür iradeye sahiptir ve inançla sorumludur. Kur'an onların ateşten yaratıldığını